Farzdan sonra vacibe geçelim. Vacip kavramının Şafii mezhebinde olmadığını bilelim arkadaşlar. Hanefi mezhebinde var olan bir kavram. Farz ve sünnet arasında. Farz neydi? Kesin emirler. Sünnet neydi? Peygamberimizin yaptığı davranışlar, tavsiyesi. Vacip de arası. Farz kadar kesin değil, yani yapılması farz seviyesinde değil, fakat sünnetten daha kuvvetli ve yapılmadığında müeyyide yaptırım uygulanır, ceza uygulanır. Bir şöyle tanımlayalım. Farz kadar kesin olmamakla birlikte yapılması emredilen söz, fiil ve davranışlardır arkadaşlar. Sünnete geçtik. Peygamberimizin farz ve vacip dışında yaptığı, bize de yapmamızı tavsiye ettiği söz, fiil ve davranışlardır. Bunları da şimdi ek bir bilgi olsun vereyim. Sünnet üçe ayrılır arkadaşlar. Bunlardan birincisi kavli sünnet, ikincisi fiili sünnet, üçüncüsü ise takriri sünnettir. Bak, unutmuyoruz. Sünneti üçe ayırdık. Kavli sünnet, peygamberimizin sözleri. Kavil. Hani kavilleştik derler ya eskiler. Sözleştik yani. Peygamberimizin söylediği sözler, bir nevi hadisler diyebiliriz bunlar için. Fiili sünnetler, peygamberimizin bizzat yaptığı eylemler, şeyler. Mesela suyu oturarak içmesi, üç yudumla içmesi fiile sünnet örnektir. Takriri sünnetlerse peygamberimizin hani kalbin tasdiki dedik ki oradan da ilişkilendirebilirsin belki. Peygamberimizin onayladığı sünnetler. Ashab mesela bir davranış sergiliyor peygamberimizin yanında. Peygamberimiz o davranışı susarak onaylıyor. Bunları da biz takriri sünnet diyoruz. Sünnetleri üçe ayırdık. Not almayı unutmayın. Kavli, fiili ve takriri sünnet olmak üzere üçe ayırdığımızı unutmayın. Geçiyorum. Evet, sünneti konuştuktan sonra sünneti de kendi içinde ikiye ayıracağız yine. Bunlar ef'ali mükellefin kavramları olarak. Biraz önceki ek bilgiyi unutmayın. Müekket sünnet dediğimiz peygamberimizin devamlı yaptığı, nadiren terk ettiği sünnetler. Devamlı olarak peygamberimiz bu sünneti yapıyor. Çok nadir terk ediyor. Mesela sabah namazının sünnetini kılmak, cemaatle namaz kılmak, peygamberimizin devamlı yaptığı sünnetler. Ama nadiren ara sıra terk ettiği sünnetler bunlar. Gayri müekket sünnetse peygamberimizin bazen yapıp bazen terk ettiği sünnetler. Veya mesela ikindi ve yatsı namazlarının ilk sünnetleri. Peygamberimiz ikindi ve yatsının ilk sünnetlerini bazen kılarmış, bazen kılmazmış. Ama sabah namazının sünnetini devamlı, mütemadiyen kılarmış. Çok nadir terk edermiş müekket sünneti. Gayri müekketler konusunda biraz daha esnek davranmış. Bu fark bu. Müekket ve gayri müekket unutmuyoruz. Karşımıza çıkabilir. Mendup neydi? Mendup, belki ilk defa duyduk bu kavramı. Dinen yapılması kesin ve bağlayıcı olmaksızın istenen ve terk edilmesinde kınanmayan işleri ifade eder. Bunu şöyle kodlayalım biz.
Peygamberimizin övdüğü ve tavsiye ettiği, Peygamberimizin övdüğü, öğütlediği ve tavsiye ettiği söz, fiil ve davranışlar. Mesela teheccüd namazı. Farz mı? Ne? Zorunlu musun? Değil. Peygamberlere farz olan bir ibadet ama ümmetine mendup bir fiil. Yaparsan çok müthiş mazharlar sana şey olur, sebep olur. Ama terk ettiğinde kınanmazsın. Niye yapmadın diye eleştirilmezsin. Ama yapana müthiş övgüler var. Peygamberim şiddetle öğütlemiş. Evet, kuşluk namazı. Ya bunları yapmamızı öğütlemiş Peygamberimiz. Ama yapmayan için de kınanma yok. Mübah neydi? Serbest olduğun, mükellefin, akıllı ve ergenlik çağına girmiş Müslümanın yapıp yapmamakta serbest bırakıldığı fiiller. Yiyip içmek, gezmek, tozmak gibi. Şu an dersi dinlerken çay içmek gibi. Serbestsin. Mekruh, kerih görülmüş, çirkin. Çirkin görülen şey demektir. İslam'a göre haram olmadığı halde istenmeyen, hoş görülmeyen söz ve davranışlar. Hani bunu da kendi içerisinde tenzihen mekruh ve tahrimen mekruh diye şimdi ikiye ayıracağız. O örnekleri onda vermişiz gerçi. Kerih aklınıza gelsin. Hani ker mesela Kürtçe'de ne demek? Eşek, çirkin. Oradan ilişkilendirin mesela. Tenzihen mekruh. Buna biz helale yakın çirkinlik diyeceğiz. Helale yakın. Örneğin sarımsak yiyip cemaate namaza gitmek. Sarımsak helaldir ama toplum içerisinde karıştığın zaman onlara eza vereceği için çirkin görülmüştür. Ama tahrimen mekruh harama yakın.